Görüntüler Afyonkarahisar'ın Şuhut ilçesine bağlı 250 haneli Kulak köyünden. Köy halkı birlik ve beraberlik örneği sergiledi. Halkın arasında küslük ve dargınlık yok, ancak olsa bile sağduyulu halk bunu bayramlarda aşıyor. Kulak köyünde bir araya gelen gurbetçi vatandaşlar önce köy camiinde bayram namazı kıldı, ardından da büyüklerin elleri öpüldü, halk tek tek birbirleriyle bayramlaştı. Halk namazının ardından kurulan kahvaltı sofrasına geçti. Kahvaltı Kulak Köyü Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği İstanbul Şubesi'nin katkılarıyla gerçekleşti. Halk birlik ve beraberlik içinde kahvaltı yaptı. Köyde etkinlik ilk defa yapılıyor. 700 kişinin katıldığı kahvaltıda amaç birlik ve beraberliği pekiştirmek.